Bey, çok kritik bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu dikkatten kaçıyor bak.
Abi söyle.
Eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi vaktinde yapılacak olursa şu anki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan aday olamıyor mevcut anayasaya göre.
Aday olamaz.
Evet. Evet.
Olamaz.
Bir de o durum var yani.
Bir dakika. Daha ilginç bir şey söylüyorum. Ama Kemal Bey'le Meral Hanım habire seçim seçim diyorlar ya. Meclis seçim kararı alırsa, erken seçim kararı, Sayın Erdoğan aday olabilir.
Olabiliyor.
Şimdi seçim zamanında yapılacak deyip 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 müsait ortam geldiğinde hadi hodri meydan deyip Erdoğan
Bravo.
Ama
bir daha aday olabilir. Ben şunu düşünüyorum. Acaba Sayın Kılıçdaroğlu ve Akşener bu enteresan pozisyonu biliyorlar mı? Yani şu anda mesela Sayın Bahçeli ve yahu tamam da o zaman seçim diye tut.
bilmemeleri mümkün mü?
Şimdi
Çok, çok iyi biliyorlar. Sen
Evet.
peki biliyorlarsa tekrar Sayın Erdoğan'ın aday olmasını istiyorlar o zaman, öyle mi?
diyeceksin.
Erken seçim isteyerek.
Erken seçim isterlerse, meclis erken seçim kararı alırsa,
Hayır. Türkiye'nin bir an evvel her koşulda istikrara, hukuk devleti olmaya, demokrasiye kavuşmasını istiyorlar.
peki. Tam anladım, anladım.
Buradaki konu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olup olmaması değil.
Ömer Lütfü Beyciğim, onu biliyoruz.
Kimsenin ona bir derdi yok.
Onu her gün dinliyoruz, biliyoruz.
Dolayısıyla erken seçim isteği ister aday olsun ister olmasın.
Peki, peki, peki.
Konu Türkiye'nin demokrasiye, hukuk
Tamam.
Şimdi
Anladım.
devletine, ekonomik istikrara,
Ben şu lafımı bitirebilir miyim? Müsaade eder misin?
Hakan,
müreffehliğe.
Diyorum ki, lafım şu.
sen şunu mu diyorsun sen? Yani Tayyip Erdoğan'ın hani Baykal 2003'te Tayyip Erdoğan'ın milletvekili seçilmesi için önünü açtı, yasa değişikliği yapıldı da şimdi yine şey mi?
Heh. Benzeri bir durum. Tamam. Yok yok. Bak başka bir şey söylüyorum. Bir az bitirebilsem.
Yani Tayyip Erdoğan'ın önünü açmak için mi yapıyorlar diyor.
Ya olur mu öyle bir şey canım? Tabii ki onu demiyorum. Başka bir şey söylüyorum.
Olur mu böyle bir şey?
Ya anladım.
Olur mu böyle bir şey?
Diyorum ki,
Demokratik bir yarış.
efendim tamam demokratik yarış da siyaset strateji işidir. Yani öyle rastgele siyasetler girilmez yani.
Tabii ki.
Siyasetleri her olayda diyelim, o ayrı da. Şimdi bakın.
Evet.
Bakınız.
Ama bir de siyaset kişi için, kendi için yapılmaz.
Ya bir şunu bir izah edebileyim. Müsaade buyurun, bir şey izah edeceğim.
Toplumun huzur ve refahı için yapılır.
Şu andaki anayasamıza ve mevcut yapıya göre Cumhurbaşkanlığı seçimi vaktinde yapılırsa ve eğer bir anayasa değişikliği yapılmamışsa, anayasa değişikliği yapılacak falan diyorlar ya, yapılmamışsa Sayın Cumhurbaşkanı tekrar aday olamıyor Sayın Erdoğan.
Tamam, nereye varacaksınız? Evet.
Şuraya varmak istiyorum.
Bunu...
Erken seçim mi Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verirse erken seçim yapıyoruz diye.
Karar verecek.
Ya da anayasa değişikliği yapılacak ya 2023'ün 2022'nin başında diyor ya, orada anayasaya bir madde de koyabilirler, geçici bir madde.
Bir dakika girme, girme. Abi dur ya Allah aşkına ya, şunun insicamı bozuluyor. Ya bir saniye be abicim.
Yani nereye varacaksınız? Ne de ya, bitirin ama hemen.
Bitirebilsem varacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçim kararı aldığı an yarın sabah veya bu pazar, Sayın Erdoğan tekrar aday olabiliyor.
Aday olabiliyor.
Bu kadar. 3 nokta koyuyorum. Sabaha kadar düşünün bir daha.
Zafer, bir dakika.
Hakan Bey, Erdoğan kendisi erken seçim kararı alırsa da aday olabiliyor.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Zafer, ya bu 2023'te Erdoğan'ın aday olamayacağı böyle tartışmasız böyle bir gerçek mi, realite mi yani?
Alamaz, olamaz. Kendi adı karar verirse olamaz. Öyle mi? Olamaz.
Ankara'da herkes bunu benimsemiş durumda mı? AK Partililer de herkes.
Şimdi burada Ömer Bey'in, ya Ahmet Bey şöyle, burada Ömer Bey'in hakkını teslim edelim. Ömer Bey yaklaşık 2 yıldır bunu söylüyor. Ama buna karşılık başka hukukçular da böyle bir durumun söz konusu olmadığını ifade ediyorlar. Yani şu, biliyorsunuz Sayın Erdoğan 2014'te seçildi ilk defa. 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Sonra 2018'de seçildi. Sonra işte bu konuda bir düzenleme yapılmadığı için iki dönem hakkını kullanmış sayılır diyor Ömer Bey ve Ömer Bey gibi düşünen isimler. Ama burada şu var, Ömer Bey buna daha iyi bir çerçeve çizebilir. Hani seçim 2023'ün Haziran'ında ya Ahmet Bey, normal takviminde. Siz bu seçimi 2023'ün Haziran'ında değil de 2023'ün Mayıs'ında yaparsanız bu sorun değil mi? Aşılıyor. Yani dolayısıyla ortada ya işte Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha aday olamaz diye yaygara kopartacak bir durum söz konusu değil.
Yani Zafer şunu anladım. Şunu öğrenmek istiyorum.
Sayın Hakan, burada araya girme şansım var mı?
Yani AK Parti yo, ben yani bunu tartışmak istemiyorum.
Müsaade eder misiniz?
Sadece şunu anlamaya çalışıyorum. AK Parti çevreleri de
Yo yo, tartışmak için söylemedim, tespit için.
bir sorumu tamamlayayım ondan sonra. AK Parti çevreleri de bunu kabul ediyorlar mı? Tamam, bu bir realitedir, gerçekliktir diyorlar mı? Hani ben hiç böyle bir demeç de okumadım. Ne?
Hayır, hayır, yani böyle <coughs> bunun yanlış bir yorumlama olduğunu söylüyorlar.
Ben onu soruyorum.
Ama tutun ki Ömer Bey haklı olsun, kendisi saygın bir hukukçudur.
Evet.
Kendisi saygın bir hukukçu. Tutun ki haklı olsun ama siz seçimi 2023'ün 24 Haziran'ında değil de 2023'ün Mayıs ayında yapma kararı aldığınızda, yani bir ay öne çektiğinizde dahi böyle bir durum ortadan kalkmış oluyor.
Sorun çözülüyor. Peki, tamam. Şimdi Ömer Bey
Yani hani ortada Ömer Bey bir hukukçu olarak bunu yakalamış, 2 yıldır söylüyor. Kendisi yani bu söylemin patenti Ömer Bey'e aittir. Onun hakkını teslim edelim.
Ahmet Bey bir cümlem vardı, onu söyleyeyim de o zaman ondan sonra.
Şimdi
Yok, bir cümle
söylesin ondan sonra.
Sayın
hemen.
Bir cümle söyleme, üç cümle söyle.
Hakan, şunu belirtmemiz lazım.
Bir dakika.
Peki.
Buyurun Ömer Bey.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaçıncı dönem milletvekilleri var?
Ha Ömer Bey, bunu açmayalım ya. Bunu tartışmak
27.
Ben hatırlamıyorum.
istemiyorum. Uzun uzun.
27. dönem.
Hayır hayır. 26. dönem milletvekilleri var.
Ha 27.
Hayır,
var.
Peki
27 bu dönem.
27. dönem Ömer Bey.
Cumhurbaşkanlığına geldiğinde neden rejim değişti deniyor? Dolayısıyla Sayın Zafer Şahin'in belirttiği gibi 2 ay, 3 ay önce de olsa, seçim takvimi 90 gün olduğu için önce de olsa erken seçim olduğunda problem yok.
Tamam, mevzu anlaşıldı. Konumuz o değil.
Ama konu şu, burada konu asla ve kata Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olup olamaması değil. Tabii ki olsun. Konu hukuk devleti ilkesi, anayasanın uygulanması.
Ömer Bey,
Zafer Bey'in söylediği gibi 6 ay önce olur. Ama bu kadar.
mevzu anlaşıldı. Mesele anlaşıldı. Hiç orayı derinleştirmek istemiyorum.
Peki.
Çünkü ayrı bir konu.
Aynen. Konu Ekrem İmamoğlu'ydu ya.
Başka bir konu. Ya evet yani.
Abi bir dakika, İmamoğlu'yla ilgili bir şey
Bu
Evet Latif Bey.
Hani Ahmet
arada sana bir
devam edeyim.
Bey, rahmetli Demirel'in bir sözü var ya,
WhatsApp'tan bir dosya gönderdim.
Tamam, bakayım.
meseleleri mesele yapmazsanız mesele olmaktan çıkar.
Şimdi bir de
Bu konu tam
Bitirebilirsen
İmamoğlu'yla,
öyle bir konu.
İmamoğlu'nun, estağfurullah, bitirebilirsen geldiği günden beri yaptığı hizmetleri WhatsApp'tan bir dosyayla gönderdim.
arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Çünkü okuyamam.
Ha, Ekrem Bey sana gönderdi, sen de bana gönderdin herhalde.
Sığmaz.
<laughs>
Şirketteki arkadaşlar gönderdi ya. Ne alakası var?
Tamam, neyse.
İnsaf sende.
Ben onu kendi programımda da söylerim, eğer gerçekten kayda değer hizmetler varsa gerçekten söylerim ama ben göremiyorum abi.
Abi bir göz at bir araya.
Ben Ekrem Bey'in kayda değer bir hizmetini ben göremiyorum. Çıkacak söyleyecek, şu kadar metro yaptım, şu kadar otoyol yaptım, şunu yaptım, bu kadar altyapı yaptım. Bunları anlatacak ya. Daha Haliç temizleyeceğiz diyorlar, Haliç temizleyemediler.
Adama medyada yer mi veriliyor? Latif Allah aşkına yer mi veriliyor?
Bakacağım abi.
Hükümet hazine garantisini versin, metro da yapılır, otobüs de alınır, köprü de yapılır.
Bakacağım, bakacağım. Niye kardeşim, şimdiye kadar bütün belediye başkanları hazine garantisiyle mi çalıştılar?
Kendi belediyelerine hazine garantisini verirken,
Ya daha 2 gün önce yeni...
Bütün belediye başkanları dış borçla mı çalıştılar?
evet aynen öyle çalıştı.
Yani sadece
Evet,
Latif.
AK Parti hükümetine karşı Avrupa'da PR elde edebilmek için gidip Avrupa'dan kredi istemek, borç istemek, Türkiye'yi sıkıntıya sokmaya çalışmak siyaset de değil, belediye başkanlığı da değil bana göre, kusura bakmayın.
evet aynen öyle çalıştı. Yıllarca hatırlayın, BOTAŞ'tan tahsil edilen halkın ödediği doğalgaz parasıyla belediye yönetildi. Tabii ki, tabii ki.
Daha 2 gün önce yeni bir
Şimdi Ekrem
Hayır, bak siz çok daha iyi
metro hattını...
İmamoğlu'yla,
biliyorsunuz.
Latif, daha 2 gün önce yeni bir metro hattının temelini attı Ekrem İmamoğlu.
Bu ülkede yıllarca halkın ödediği doğalgaz parasıyla belediye yönetildi.
tamam kardeşim yapsın da görelim. Şeyde de Mehmet Altınsoy zamanında da metro hattı temeli atılmıştı.
BOTAŞ'a borçlar ödenmeden. Yapmayın Allah aşkına.
30 sene sonra yapılabildi.
Hem önünü keseceksiniz, hem her türlü imkanı alacaksınız, sonra metro diyeceksiniz.
Ayrıca İzmir'i de hatırlatırım.
Bunun hesabını halk sorabilecek zekada, siz merak etmeyin.
İzmir'de de CHP'li belediyeler metro inşaatına başladılar.
Halkı bu kadar küçük görmeyin.
Bitiremedikleri için Ulaştırma Bakanlığı yapmıştı İzmir'de metroyu.
Ankara'da da öyle oldu. Melih Gökçek bitiremedi. Ulaştırma Bakanlığı yaptı metroyu.
Tamam, ne güzel olmuş işte. Melih Bey büyük bir bölümünü
Tamam.
İzmir'deki
bitirdi.
Hayır.
örnekle
Bak
Bitirmemişti.
Ankara'daki örneğin hiç
Kapalıydı.
kardeşim, Melih Bey bak Şaban bilmiyorsun, sırf burada Melih Bey'e giydirmek için laf söyleme.
alakası yok. Hiç alakası yok. Hiçbir benzerliği yok.
Hayır niye giderim?
Ömer Bey bir dakika lütfen.
Ben Melih Bey'i severim.
Yani ama Melih Bey orada kazı işlerini bitirdi.
Sesler üst üste geliyor.
Delme işlemleri falan bitti.
Ya delme işlemi değil de işçileri yığıyorsun ya da işte getiriyorsun şeyi, kepçeyi getiriyorsun, kazıyorlar.
Ulaştırma Bakanı... Ya işçileri yiyorsun. Neyse istersen o
Çay yoluna kadar
Ya abi Allah aşkına ya.
konuyu başka zaman konuşalım.
kazmıştı. Sonra yapamadı.
Şimdi okuyacağım, kusura bakma. Hakan Bey biraz bir kısmını okuyabilir miyim?
Binali Yıldırım'ın Ulaştırma Bakanlığı döneminde
Ya bir saniye abi, bir izin verir misin ya?
Tek tek gidelim.
devlet yaptı
Hayır
Tek tek.
Ankara metrosu.
deniyor ki hiçbir hizmet yapmadı adam ya.
Ya hiçbir hizmet yapmadı demiyorum. Benim diyorum, benim gözüme batan Ankara'da yaşayan bir...
Çünkü şovu sevmiyor Latif.
Öyle mi? Ekrem Bey mi şovu sevmiyor?
Bu anlamda sevmiyor.
Yahu bir çete üzerinden şov yapan Ekrem İmamoğlu
Kete ne ya kete?
Ya şerefsizim WhatsApp'a sığmıyor.
bir hizmet yapsa...
Bak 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 böyle geçiyor bak.
Neyse tamam abi, ben genel siyaset ve Ekrem İmamoğlu ile
Dur Allah aşkına. Ya ben reklam yapmam.
Abi kete.
ilgili...
Abi ben kime hak verirsem onu savunurum. Al birkaçını okuyayım mı sana?
Ya teyze dedikleri de ayrıca Ekrem İmamoğlu ile yaşıt ya.
Bana bir 30 saniye verir misin? Hakan Bey 30 saniye alabilir miyim?
Teyze diyorlar kadına yani.
Keteci hanımefendi diyeceğim.
Hanımefendi denilmeli, evet.
Ya Hakan Bey konu Ekrem Bey. 30 saniye alabilir miyim? 30-30.
Abi bir saniye ama ben bir konuşayım ondan sonra ya sen.
Latif Bey.
Ya yalnız burada
Seni kesmem Latif, söyle buyur.
Tamam yani şimdi bir de bu erken seçimle ilgili şöyle bir handikap çıktı benim karşıma burada. Ekrem İmamoğlu'yla şeyin birbirinden haberi yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki sonbaharda seçim var diyor. Ekrem İmamoğlu diyor ki 2,5 yıl sonra Türkiye'yi biz yöneteceğiz diyor.
Ya neyse buralara da açık aramak için.
Yani ya açık arama meselesi değil.
Halkın çok sevdiği, halkın çok beğendiği adamları genelde Ankara'dakiler bazen öyle biraz şey derler. Boş ver.
Ya ben şeye takıldım.
O başka bir dert.
Kete mi güzel, bazlama mı?
Ahmet Bey
He?
Bazlama ile kete arasında fark var mı?
Hayırdır Ahmet?
Abi ben Erzurumlu olduğum için keteye bayılırım. Ama kete
Çok fark var.
Kete Kayseri.
yapanım kalmadı.
Bak, kete Kayseri ürünüdür.
Babaannem öldü, bu öldü. Bana bir kete gönderen olursa Allah razı olsun ya.
Ahmet Bey, bazlama Anadolu
Ben de gideceğim o keteci hanımefendiye.
Ha?
ürünü.
Ben de gideceğim o keteci hanımefendiye.
Mutlak Erzurumludur.
Evet.
Ama Bayburt'ta da yenir, Erzincan'da da yenir, Kars'ta da yenir.
Valla bence gitmelisin Ahmet Bey. Çünkü sana soracağı çok soru vardır eminim.
Yani Kars, Erzincan, Bayburt'un ortak bir şeyidir.
Zafer bir şey mi söylüyorsun?
Ben bir ekleme yapacağım. Şimdi Ahmet Bey, Ömer Bey bir iddia ortaya attı. Hani borçlanmasının önüne geçiliyor Ekrem Bey'in diye. Bakın kendisi gelir gelmez 2019'da Almanya'dan 110 milyon euro borçlanıyor. 2020'de de daha yakın dönemde 5 yıl vadeli dolar cinsi Eurobond ihracıyla yurt dışından 580 milyon dolar borçlandık diye kendi açıklaması var. Yani burada kimse Ekrem Bey'i engellemiyor. Kimse böyle bir mağduriyet algısı yaratmaya çalışmasın. Gayet de güzel borçlanılıyor. Borçlanmak da iyi bir şey değildir. Onu da altını çizmek lazım.
Tabii ki. Ahmet Bey bir
Hani siz İstanbul'un kaynakları derya, İstanbul hazine hazine deyip de kendi öz kaynaklarımızla belediyeyi yöneteceğiz dediniz ya, öyle göreve geldiniz ya.
E şimdi demek ki gerçekten öyle değilmiş ki yurt dışından borç arıyorsunuz. Bir de bugün Ulaştırma Bakanı'nın bir açıklaması vardı Sayın Karaismailoğlu'nun. İstanbul'da projelerin daha önceki belediye döneminde başlanan birçok projenin 2 yıldır 1 metre bile ilerlemediğini, bir adım atılmadığını
Tamam, 35
Ahmet Bey,
söylüyor.
saniye sığdırıyorum.
Ahmet Bey, yurt
Onda da bir
Hakan Bey bu kadar
dışından şimdi
dipnot olarak hatırlatayım.
konuşuldu.
hayır bir dakika.
Ahmet Bey, küçük bir
Okumam lazım ya.
Hakan Bey bir saniye ben bir
şey ilave etmeme müsaade edin
35 saniye abi.
Hakan Bey.
lütfen.
Herkes aynı anda konuşuyor.
Ahmet Bey lütfen.
Ben bir cümle söyleyeceğim. Bir cümle söyleyeceğim. Şimdi yurt dışından borç aramak yanlış mı?
Ahmet Bey.
Yurt dışından borç aramak.
Değil. Ömer Bey.
Hükümet de arıyor yurt dışından borç. Hükümet de işte Londra piyasalarından swap mı diyorlar?
Şimdi Ahmet Bey bakın Sayın Zafer Şahin'in söylediği rakamlar.
Swap anlaşmalarıyla işte bütün ülkelerden borç para arıyor.
Ya belediyeler hükümet mi kardeşim?
Ya. Bir dakika Şaban Bey bakın
Belediye de işini finanse etmek
Ne?
Ahmet Bey,
için hazine garantili borç alıyor.
Tamam, devlet uygun görürse belediye borç alabilir.
Zafer Bey'in,
Devlet uygun görmesi zaten olamaz.
bakın Şaban Bey bir saniye.
Ya demek ki borçlanmış işte. Yani ciddi miktarda borçlanmış.
Ya konu bu değil.
Canım devlet de borçlanıyor, ne olacak?
Bakın koskoca dünyanın, bakın bir saniye lütfen Şaban Bey. Dünyanın 140 ülkesinden büyük bir ülkenin
Şehrin.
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 topu topu Zafer Bey'in söylediği rakam 600 milyon euro.
Yani.
600 milyon euro müsaade edilen rakam. Ve ikincisi şu. Öz kaynaklarınızla yönetmeniz kredi kullanmanız engelleyen bir durum değil. Öz kaynaklarınızla kredilerin taksitlerini gelirlerinizle orantılı yaparsınız. Bu da farklı bir şey.